Selam. Bugün beraber temizlik yapacağız. Yani yetiştirebildiğimiz kadarını. Başlayalım o zaman. Aslında normalde camlardan başlanıyor biliyorum ama ben cam için ayrı bir gün yapacağım ve sadece o gün sileceğim. Çünkü o kadar çok cam var ki size şöyle göstereyim. Sadece bu odada şu cam var. Boydan zaten kapı biliyorsunuz. Şurada camlar var. Şurada cam var. Şurada cam var. Ve bu sadece bir odada olan, yani camlar için gerçekten bence sadece bir günüm falan gider benim. Yani böyle güzel temizlemek istersem. O yüzden onları sonra başka bir gün alalım, tamam mı? Burası mutfak kısmı, orayı sonra yapacağım. Sizi şöyle koyayım bir dakika. Şunu tabii.
Şimdi ben sadece kabasını aldım çünkü koltukları da süpüreceğim. Koltukları da süpüreceğim. Ama sizi de aşağı almam lazım. Şimdi mutfak tarafını da süpürdüm ama bu oturma odası temizliyorum videosu olacak. O yüzden bu kısmı da sileceğim, göstereceğim, sonra bitireceğim. Yani böyle izlemesi kolay ama böyle parça parça oradan alıp oraya koymak bile bayağı zormuş. Batu, tripod al bana Batu. Tripod istiyorum. Sizi şöyle koyayım. Selam, oturma odasını temizledim. Hızlıca bir duşa gireceğim. Kendime gelmem lazım. Videoyu da bitireyim dedim. Kanalı beğenmeyi, takip etmeyi, <laughs> videoyu beğeneceksiniz ama siz kanalı genel olarak da beğenin. <laughs> Unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.